Merhaba arkadaşlar. Yedek Parça 101'in bu bölümünde rot kolunu inceleyeceğiz. Rot kolu nedir? Ne işe yarar? Arıza belirtileri nelerdir? Ve buna benzer konuları işleyeceğiz. Rot kolu nedir? Rot kolunun diğer bir adı rot milidir. Rot mili direksiyonun tekerlere yön verebilmesi için kullanılan mekanizmadaki yedek parçalardan bir tanesidir. Rot milinin görevi hem aracın rot ayarını yapmak için kullanılan bir parçadır. Hem de direksiyon kutusuna lastikte oluşacak yukarı aşağı hareketi, açısal farkını iletmemek için bunu absorbe eden bir parçadır. Bunu daha iyi anlatabilmek için elimizde bir tane rot mili var. Bu rot milinin bir ucunda küresel bir mafsal vardır aynı şekilde. Bunu şu an oynatamıyorum çünkü bu gerçekten çok zor hamlelerde oynayan bir şey. Bu 360 derece hareket edebilen bir mafsaldır. Bu mafsalın bu ucu direksiyon kutusuna bağlanmakta ve bu diğer ucu da rot başına bağlanmakta. Tekerlekte oluşabilecek yukarı aşağı hareketlenme, yani bu çukur veya tümsek olabilir. Orada oluşacak hareketlenmeyi direksiyon kutusuna iletmeden burada absorbe edip açı farkını burada yok edip direksiyon kutusuna iletmiyor. Aslında en büyük görevlerinden birisi budur. Onun haricinde de aracınızın düz gitmesi için yapılan rot ayarı bu kol üzerinden gerçekleşmektedir. Rot kolu ne zaman değişir? Rot kolu arızalandığı zaman değişen parçalardandır. Her bakımda düzenli olarak kontrol edilmesi gereken parçalar sınıfına da girer. Düzenli olarak kontrollerinin gerçekleştirilmesi gerekir. Rot milinin arıza belirtileri nelerdir? Rot milinin arıza belirtileri rot başının arıza belirtileriyle hemen hemen birebir aynıdır. Direksiyonda boşluk yapma, çukurlardan ve tümseklerden geçerken lokurtu ve ses şikayeti, gıcırtı şikayeti ve yolda seyir halindeyken aracınızın sağa veya sola çekme yapması rot milinin arıza belirtilerindendir. Araç içindeyken bu belirtileri hissettiğinizde aracınızın rot mili mi bozuk yoksa rot başı mı bozuk, bunun tespitini yani anlayamazsınız. Tespitini gerçekleştiremezsiniz. Aracın servise ve ustaya götürülerek kontrolünü gerçekleştirdikten sonra hangi parçanızın arızalı olduğunu tespitini rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Rot mili fiyatları ne kadardır? Aracınızın marka modeline ve kullanmak isteyeceğiniz rot mili markasına göre fiyatlar değişiklik gösterecektir. Ortalama bir fiyat vermek gerekirse parçanın hani genelde fiyat ortalamasını öğrenmek istiyor izleyiciler. Ortalama fiyatı 50 TL ile 700 TL arasında değişebilir. Ama orta segment araçların fiyatları genelde 50 TL ile 300 TL arasında değişmekte. Tabii bu bilgiler sizin için yeterli değilse otolye.com'u ziyaret ederek araç bilgilerinizi girişini yapıp aracınıza uygun rot millerini görüntüleyebilir ve fiyatları mukayese edebilirsiniz. Bütçenize uygun Rot milinin siparişini verip adresinize kargosunu da gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca otolye.com'da size en yakın servisleri de görüntüleyebilirsiniz. Aracınızın rot mili değişimini gerçekleştirmek istiyorsanız ve bir servisiniz yoksa otolye.com size en yakın servisleri görüntüleyip onların arasından onlarla canlı sohbet yapmanızı, aklınızdaki soru işaretlerini gidermeniz için bir platform oluşturdu. Bu platformda hem değişim fiyatı alabilir hem ekstra yaptırmak istediğiniz işlemlerle alakalı teklif alabilirsiniz. Bu işlemleri gerçekleştirebilmek için otolye.com'u ziyaret etmeniz ve bir göz gezdirmeniz sizin için gayet iyi olacaktır. Bunun dışında rot mili değişiminden sonra rot başında olduğu gibi rot ayarı yaptırmanız gerekmektedir. Çünkü bu parçayı değiştiğinizde tamamen rot ayarınız bozuluyor. Tekrar cihaz altında ve işinin ehli kişiler tarafından rot ayarınızın yapılması gerekiyor. Bunun haricinde rot mili ile alakalı sormak isteyeceğiniz soruları aşağıda yorum bölümünde sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.